Nasılsın Aşvin oğlum?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hangi meslekle uğraşıyorsun?
Ben iş insanıyım. Yani firmam var.
Vay canına. Bu harika. Peki adı ne?
Adı Şarda Yayıncılık.
Hatırladığım kadarıyla Varşa da orada çalışıyordu, değil mi?
Arçana ile Manav'ı ayırma kararım çok yanlıştı.
Bugün herkes sana yüce insan gözüyle bakıyor. Bense herkesin gözünde kötü oldum.
Şiravani bak.
Arçana lütfen yeter.
Şiravani, Şiravani nereye gidiyorsun?
Bırak beni.
Şiravani! Şiravani!
Baş Tacım yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal 7'de.